Reşha Vakfı olarak üniversiteyi kazanan gençlerimizi tebrik ediyoruz. Reşha Vakfı olarak sunduğumuz konaklama seçenekleri, öğrencilerin hem maddi hem de manevi değerlerini en iyi şekilde kazanabilecekleri mekanları içerir. Her bir daire 4 veya 5 kişiye uygun genişlikte düzenlenmiş olup, özel kitaplıklar, çalışma masaları, elbise dolapları ve rahat yataklarla donatılmıştır. Buna ek olarak her dairede özel mutfak, buzdolabı, bulaşık makinesi ve çamaşır makinesi gibi temel mutfak gereçleri bulunmaktadır. Reşha Vakfı dairelerindeki salonlar, öğrencilerin dinlenmeleri, kitap okumaları ve ibadetlerini yerine getirmeleri için özel olarak tasarlanmıştır. Bu mekanlar sadece fiziksel rahatlığı değil, aynı zamanda manevi huzuru da sunar. Öğrencilerimiz öğrenme yolculuklarına manevi destekle başlayabilirler. Reşha Vakfı'nın daireleri toplu taşıma duraklarına yakın mesafededir. Bu konum ayrıcalığı sayesinde öğrencilerimiz derslere kolayca ulaşabilir ve şehirdeki etkinliklere katılabilirler. Ulaşım stresi olmadan zamanlarını en iyi şekilde değerlendirebilirler. Reşha Vakfı, öğrencilere sadece konforlu bir konaklama sağlamakla kalmaz. Aynı zamanda ilmi ve manevi gelişimlerine de katkıda bulunur. Periyodik olarak düzenlenen manevi değerler eğitim hocalarıyla birliktelikler, kişisel gelişim seminerleri ve öğrenci konferansları, öğrencilerin bilgi ve irfan yolculuklarına destek olur. Reşha Vakfı sadece konaklama değil, aynı zamanda sosyal ve kültürel etkinlikler sunar. Şehir içi ve şehirler arası geziler, kır gezileri, piknikler gibi organizasyonlarla öğrencilere yeni yerler keşfetme fırsatı sunar. Bu etkinlikler, öğrencilerin hem öğrenme hem de sosyal bağlarını güçlendirmelerine yardımcı olur. Reşha Vakfı olarak öğrencilerimize hem uygun fiyatlarla donanımlı daireler sunuyor, hem de şartları uygun olanlara karşılıksız burs, ulaşım yol desteği, eğitim giderlerine maddi destek olmamızın yanında manevi değerleri de ön planda tutuyoruz. Burada kazanacağınız sadece rahat bir konaklama değil, aynı zamanda ömür boyu sürecek samimi dostluklar ve ilmi, manevi değerlerle dolu bir yaşam olacak. Sizleri en güzel mekanlarımıza bekliyoruz.